Sevgili takipçilerime merhaba. Zemra E-Revis kanalına hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan, Sıla Türkoğlu'nun arabasını güllerle doldurdu. Tüm detaylar bu videoda. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu, çok tanınan ünlü bir çift olarak karşımıza çıkıyor. Ve sık sık ilgi odağı oluyor. İkisinin de sevgiyi paylaşmak ve birlikte büyümek için ellerinden geleni yaptıkları anlaşılıyor. Birbirimizin mutluluğu. Son olarak Halil İbrahim Ceyhan, oyuncu Sıla Türkoğlu'na sıra dışı bir sürpriz yaptı. Arabasını güllerle doldurarak Sıla'nın gönlünü çaldı. Sıla'nın arabasının önünde duran güller, sevgi ve şefkatin bir hediyesi olarak görülüyor. Halil İbrahim Ceyhan'ın bu hediyesinin fikri Sıla'ya olan özel duygularını göstermekti. Onun için Sıla'nın arabasının önündeki güller, iki çift arasındaki aşkın simgesi olarak görülüyor. Bu romantik anı sosyal medyadan paylaşan Sıla Türkoğlu, ona sevgi dolu sözler söyledi. Karşısındaki güllerin kendisini nasıl etkilediğini anlattı. Halil İbrahim Ceyhan'ın Sıla'ya olan sevgisi ve saygısı sözleriyle ortaya çıktı. Halil İbrahim Ceyhan'ın Sıla'ya gösterdiği bu sevgi ve ilgi, aşkın güçlü bir kanıtıdır. Çift arasındaki ilişki asla bitmeyecek. Çift, aşklarının gücünü göstermek için her zaman güzel sürprizler yapıyor. Bu özel etkinlik, Halil İbrahim Ceyhan arasındaki aşkın büyüklüğünü ve derinliğini gösteriyor. Ve Sıla Türkoğlu. Güllerle dolu araba, bu çiftin özellikleri arasındaki güçlü bağlantıyı temsil ediyor ve onların aşkı. Videomuzun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Güle güle. Seni seviyorum.